Selamünaleyküm gençler, videoma hoş geldiniz, kanalıma da hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir e, kod ile karşınızdayım arkadaşlar. Gençler ilk videomuz ama olsun, e, böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir size bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. yüz abonede çekiliş olacak arkadaşlar. Çok efsane bir çekiliş olacak arkadaşlar. Şöyle e, kodumuzu vermeden önce kanalıma abone olup like atarsanız, bildirim zillerini açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle e, kodumuzu vereceğiz arkadaşlar. Kodumuz ne kodu arkadaşlar? beş yüz elmas kodu arkadaşlar. Bir kişilik kod arkadaşlar, dediğim gibi. Akşam forma kodu gelecek. E, forma kodunu ve elmas kodlarını almak istiyorsanız arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olup bildirim zilini açmalısınız arkadaşlar. Çünkü videolarda haberdar olacaksınız yani. Arkadaşlar ee, kodumuzu ekranda veriyoruz şu an. Kodumuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Kodumuz ekranda çıkıyor arkadaşlar. Kodu nereye yazacaksınız? F F Rever sitesine arkadaşlar. Haydi bay bay. Kodu hemen hızlı. Bay bay.